Merhaba, ben Emine Aydın. İngilizce Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümü son sınıf öğrencisiyim ve bu projenin yürütücüsüyüm.
Merhaba, ben Esra Bamyacı. Gastronomi Mutfak Sanatları İngilizce son sınıf öğrencisiyim. Bu projenin araştırmacısıyım. Ejder meyvesinden farklı tropik meyve sosları elde ederek gastronomi dünyasına kazandırmayı amaçladık.
E, açıkçası biz Alanya'nın sadece turizm şehri olarak bilinmesini istemiyoruz. Çünkü e, yanlış yanlış bilmiyorsam iki bin on beşten beri tropikal meyve yetiştiriciliğinde e, devam eden bir e, yapıya sahip Alanya. E, ve bunun üzerine tropikal meyve yetiştiriciliğini daha e, fazla teşvik etmeyi amaçlıyoruz bu projeyle. Ayrıca gastronomi dünyasına yeni reçete kazandırmayı hedefliyoruz. Öncelikle geliştirdiğimiz bu ürünü e, misafirlerimize farklı bir tat olarak sunacağız. Ayrıca son sınıf öğrencileri olarak atama, e, akademik kariyer planlarımızda e, bizi geleceğe daha emin adımlarla ilete, e, ilerletebilecek öğretmen adayları olmamız için teşvik edici olduğunu düşünüyorum.
Teknoloji Transfer Ofisi'nin bu gibi projeler hakkında verdiği bilgiyle başladığımız araştırmamıza okulumuzun maddi desteği ve hocamızın desteği, danışman hocamızın desteğiyle birlikte araştırmamızı daha güzel bir hale getirdik.
Öncelikle yola çıktığı e, danışmanını doğru seçmesi gerektiğini düşünüyorum. E, çünkü size örnek olabilecek bir danışmanla yola çıktığınızda daha emin adımlarla ilerlemiş oluyorsunuz. Bundan ötürü öncelikle biz danışman hocamıza çok çok teşekkür ederiz ve e, bol bol beyin jimnastiği yapmalarını öneriyorum. Çünkü biz e, bu konuya başladığımızda saatlerce, yeri gel saatlerce düşündük çünkü e, ve buna... E, bunu düşüncelerimiz sonucunda doğru adımlar attığımızı düşünüyorum. E, o yüzden fikir jimnastiği yapmak, beyin jimnastiği sürekli olarak bir, e, bir konu üzerinde tartışmak daha verimli olacağını düşünüyoruz. Bize bu projede her zaman destek olan doktor öğretim üyemiz e, Zehra Kaya'ya çok teşekkür ederiz.
Okulumuzun rektörü Profesör Doktor Mesut Güner hocamıza ve e, Teknoloji Transfer Ofisi Direktörü Özge Elmas'a katkılarından dolayı teşekkür ederiz.